Merhaba arkadaşlar, ben Meryem Sare, biliyorsunuz. Şimdi size fragman izleteceğim. Küçük küçük parçalar hazırladık. Arka fona müzik koyduk. Konuşmaları söylemiyoruz. Sürpriz olsun istedik. Bu yüzden şimdi sizlerle ilk bölüm annemle babam hakkında böyle bir minik bir aşk hikayemiz var. Onu anlatıyoruz şimdi. Ve tatilcilerimiz tatilden dönüyor. Şimdi de onunla ilgili ve kasabamızın görüntüsüyle alakalı bir video geliyor. Ve şimdi New York'ta arkadaşlarımız vardı. Onlar da dönüyor. Onlarla ilgili bir fragman izleyelim. Çok mutluyuz.
Tatil dönüşü birazcık bizim evde durduk. Hep birlikte yemek falan yedik. Niçin biliyor musunuz? Çünkü birazcık korkunç bir şeyler olmuştu. Şimdi Ve şimdi esas o bölümü asla kırpmadan vereceğim. Yani ses koymadan neler olduğunu ufaktan göstermek. Şu sesleri duyuyor musunuz kızlar? Aa, evet duyuyorum. Aa, kim var orada? Kim var? Kim var orada? Kim var? Aa, Rabia sarıl bana. Çok korkuyorum. Kızlar kim bu? Bilmiyorum ama kapı açılıyor. Sanırım kapı açılıyor. Aa, evet açılıyor. Kızlar uyanın. Neler mi oldu arkadaşlar? Biz de çok merak ediyoruz. Hep birlikte öğreneceğiz ve korkuyor muyuz? Evet. Çok korkuyoruz, hem de çok. İnanılmaz korktum. Anlatamam ne kadar korktuğumuzu. Eve gitmek istemiyorum. Gerçekten o kadar çok korktum. Ama öğreneceğiz yakında. Hep birlikte öğreneceğiz. Dizi editlenir editlenmez yayınlanacak arkadaşlar. Yarım saatlik bir bölüm sizleri bekliyor. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.